Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bro Falls oynayacağız. Oyunu yeni fark ettim. Ben yoksa bundan önce kuzenimle ortak açtığımız hesapta Stumble Guys oynuyordum. Oyunun bir Steam sayfasına gidelim. Yani görünüşte güzel gözüküyor. Önerilen de orta dereceli bir sistem. Yani RAM olarak. Bakayım benim oynadığım oyunu bulabilecek miyim? Bak, işte bunlar başka bir konusu. Şimdi oyuna geçelim. Kıyafet kostümlerde bir elma var, bir de salatalık var. Ben salatalığı seçtim. Şimdi hazır diyelim. Keşke bunun fotoğrafını çekseydim. Kötü. İleri attı. Attı. Evet arkadaşlar, yeniden başlayalım. Bir sorun yaşandı da. Hiç oyundan çıkmak zorunda kaldım. Kontrolleri çok zor. Oyunu anlamadım. Anlamadım, ben buraya niye geldim şimdi? Bu adamlar ben niye dövüyorum? Aa! Kaybettik herhalde. Evet. Arkadaşlar oyunu anlamadım. Ha.
Biz brokoliyiz burada herhalde. Brokoli miydi bunun ismi ya? Brokoli kötü olan rastgele birine geliyor. Artık oyuncuların geçmesini engelliyor. Niye brokoliyim ya? Ben normal oyuncu olsaydım. İlk başta bu Stumble Guys'ta bir tane bug var arkadaşlar. Lobi gibi bir yerden izliyorsunuz bildiğiniz. O zannettim ilk başta, o yüzden çok değişik bir yerde kaldım. Ne yapıyorsun şimdi? Süre çok yavaş. Bir bunu kullanıyorum ya. Çok geçecek durumda değiller. Şu patladı. Şöyle bir yere doğru. Aa, bitmiyor. Bu inceleme videosu olacak da. Hadi. Çok boş açtım. Of of. Bir mi geçti? Allah Allah, geçmiş lan. Ben adama vuruyorum, vuruyorum, olmuyor.
Anlamadım. Ben bir videoya alışamadım. O yüzden çok sessiz oluyorum videolarda. İnceleme videosu eğer beğenilmezse oynamayız. Açıkçası ben çok beğenmedim. Biraz anlamadım mantığını. Ama isterseniz size Stumble Guys videosu da çekebilirim. Onu kuzenimle oynuyoruz. Sezon finali verdik. Efsanevi çıkarana kadar oynuyorduk. Onda biz bir sezon finalini verdikten sonra birazcık bekleyeceğiz. O zaman kadar isterseniz sizinle beraber benim kanalda oynayabiliriz. Lan oğlum gitsene. Evet. Oyundan bir ayrılalım oyundan. Limonlu turtamızı aldık. Avokado da geldi. Bakalım şimdi. 269 böyle bir şeyimiz oldu. Bu ne iş? Marketten hiçbir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. 269'a hiçbir şey yok. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi oyunu biraz keşfedelim sizinle beraber. Burada Battle Pass var.
Dur. Heh, arkadaşlar geldim. Bir sıkıntı yaşadım. Bir tane Battle Pass var burada ama bu nasıl efsanevi? Bunu ilkten verdiydi. Arkadaşlar ben bakayım buna. Yani arkadaşlar bakıyorum bakıyorum. Orada efsanevi diyorum. Burada bir yani karakterlerde gözükmüyor. Battle Pass'i biz birazdan girelim. Ha, oyunda her şey efsanevi o zaman. Kıyafetler bölümünde kostümlerimiz var. Ben şu an 4 tane var. İkisini zaten oyun veriyor. Ondan sonra bir geri gelelim. İfadeler kısmı var. Öyle. Bunlar oyun kendisi veriyor. Kutlamalarda da bir tane. Çekişlere bakalım. Çekişler bir tane var bende ama bunları da açıyoruz. Bu markette var bu levye. Bunlar da işte brokoli olduğumuzda insanın kafasına vuruyoruz. Gelmesinler diye. Şapkamız yok. Gözlüğümüz yok. İzimiz yok. Ben de öyle bilmiyorum, şimdi incelemeye çalışıyorum da. Neyse arkadaşlar bugün bu videoluk bu kadar diyelim. Az bekleyin. Bu ne oluyor ben de bilmiyorum. Neyse bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.